Soner Yalçın'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık: Uzlaşı kültürü. 6'lı Masa'nın yaşadığı kriz sonrası yazılanlara, söylenenlere inanamadım. Çok az kişi dışında çoğu kimse, ortamı yatıştırmaya, çatışmayı çözmeye, tarafları uzlaştırmaya yanaşmadı. Çok az kişi dışında çoğu kimse, olumsuz tutumlar yerine yapıcı, ilkeli, işbirlikçi davranışlar geliştirmedi. Çünkü bizim siyasi hayatımıza kaos ve çatışma hakimdir. Bu sebeple uzlaşma, hoşgörü ve itibariyle demokrasi kültürümüz hep eksiktir. 20 yıldır çatışmacı siyaset anlayışını sürdürdüğü için AKP iktidarını eleştirenler bile bir gecede Erdoğan'ı fersah fersah geçti. Hani sizdiniz demokrat, bu kişilerin demokrasi kültürünü benimsemiş, çeşitliliğe anlam ve değer veren çoğulculuğa inanan kişiler olması şaşırtıcı değil mi? Uzlaşma, konsensüs, bireyciliği, tekçiliği, otoriterliği vesaire kavramları dışlar. Akşener ve partisine yönelik kırıcı düşmanca sözler davranışlar, onların kendilerini anlaşılmama hissine kaptırmalarına sebep olur ki, bu da uzlaşma diyalog iletişim sürecini baltalar. Ne gerek vardı bu kibirli tavırlara? Maalesef, siyasal toplumsal gerçeğimiz şudur. Siyasi hayatımızda anlaşmazlık ve çatışmaların çoğu, farklı düşüncelerden değil, farklı görüşlerin aykırı üslupla ortaya konulmasından kaynaklanıyor. Evet, üslup aykırılıkları, fikir ayrılığından daha keskin siyasi hayatımızda. Zıtlaşmayı marifet sanıyoruz. Yaşıyoruz, bu çatışmacı yaşam, 6'lı masa ayrılığında olduğu gibi sürekli istenmeyen sorunlar ortaya çıkarıyor. Ülkemizde cereyan eden tüm gelişmelere, sorunlara parlamento ve siyasi partilerimizle, iç dış sorunlarımızla, siyasal toplumsal bakış açımızla, bir bütün olarak uzlaşma kültüründen epey uzak olduğumuz gerçeği aşikar. Oysa, siyasi sorunlar karşılıklı saygı, hoşgörü ve güvenin geliştirilmesi ile çözülür. Diyalog, örgütlü toplumların eseridir. Bizim gibi kurumsallaşmamış, siyasallaşmış, oy verme dışında, katılımcı olmamış toplumlarda diyalog kurmak hep zor olmuştur. Uzlaşma kültürüne dair deneyimi yoktur ya da çok azdır çünkü. Keza, yaşanan bu anlaşmazlık ve çatışmaları, sosyal diyalogsuzluğu, tek sebebe bağlamak doğru değil. Sorunun çok derinlerinde ekonomik, sosyal ve siyasi sebepleri var kuşkusuz. Sosyolojik açıdan siyasal kültürün en temel sorunlardan birinin, duygusal kişiliğimizden kaynaklandığını düşünüyorum. Politik yaşamın özünü akıl, rasyonalite değil, duygu oluşturuyor. Siyasette duygusal boyutu aşamıyoruz, akıl-duygu dengesini koruyamıyoruz. Bu da, ortak akıl eksikliğine neden oluyor ve itibariyle, ortak faydayı bulmakta güçlük çekiyoruz. Bir türlü birleşemiyoruz.
Evet, uzlaşma kültürünü bir kavram haline getiren, onu ete ve kemiğe büründüren siyasal ve toplumsal gelişmişliktir. Bu konuda fakiriz, kültürel seviyemiz düşük. Uzlaşma kültürü olmayanın uzlaşma anlayışı da olamaz. Bu kültür ise, tarihten süzülüp gelen toplumsal ve siyasal ilişkilerle beslenerek mümkün olur. Batı demokrasisi ile farkımız işte budur. Uzattım. Yazdıklarımı toparlarsam, 6'lı masa krizine bakışımız bize ayna tuttu aslında. 6'lı masa, parlamenter sistem dahil demokrasiyi inşa etmeye dair sayfalarca çözüm önerileri sunsa da, bu konuda ne derece yoksul olduğumuzu medyada yaşanan tavırlardan öğrenmiş olduk. Ki liderlerin farkı da yok birbirlerinden maalesef. Herkes, kendine demokrat. Herkes, uzlaşıyı kendi dediğinin onaylanması olarak görüyor. Uzlaşma, karşılıklı memnun olmak demek değildir. Uzlaşma, isteklerin karşılıklı dengelenmesidir. Bu son olayla da bir kez daha gördük, liderleriyle, partileriyle, medyasıyla, aydınıyla demokrasi kültürümüzü yine erozyona uğrattık. Sözde, iletişim devrimi, yaşıyoruz. Bu yazıyı dün öğle saatlerinde nokta koydum, umarım diyalog kurulur ve altılı masada uzlaşma sağlanır. Ki böyle olacağını sanıyorum. Bu yazı Soner Yalçın'ın 7 Mart 2023 tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.